Bir hayatın içinde yaşıyoruz. <clears throat> Her türlü farklılıklar mevcut. Dünya hayatındaki, bu hayattaki farklılıkları Allah belirliyor ama ahiret hayatındaki farklılığı biz belirleyeceğiz. İrademizle, yaptığımız seçimlerle, amellerimizle biz belirleyeceğiz. <clears throat> Şimdi günümüzde en çok dile getirilen sorulardan bir tanesi. Şöyle diyorlar. İnsanlar bu hayata gelirken geldikleri zamanı, geldikleri coğrafyayı, geldikleri ülkeyi, geldikleri şehri, geldikleri aileyi ve geldikleri anne babayı kendileri seçmiyorlar. Değil mi? Mesela buradan hareketle diyorlar ki, biri Müslüman bir ailede doğdu. Hem de alim bir insanın çocuğu olarak dünyaya geldi. Ama biri Hristiyan bir ailede geldi, öteki Yahudi bir ailede, öteki ateist bir ailede, öteki Amazon ormanlarının dış dünyaya kapalı, hiçbir şeyden haberleri yok. O ormanların içerisindeki bir kabilede dünyaya geldi. Kimi Afrika'da bir kabilede dünyaya geldi. Kimi fakir geldi, kimi zengin geldi. Her neyse. E ya şimdi dünya hayatı bir sınavsa böyle adaletsizlik mi olur haşa? Allah herkesi eşit şekilde sınava sokmuyor. Acaba böyle mi? Böyle mi? Bugün hutbemizde bunu <clears throat> irdeleyeceğiz. Şimdi böyle bir resim düşünün. Farklı farklı inançların olduğu ailelerde, coğrafyalarda, kimi New York'un merkezinde, kimi ormanların içinde dünyadan habersiz dünyaya geldik. Ve herkes, herkes nerede dünyaya geldiyse gördüğünü taklit etti. Ne gördüyse hemen kendisi de aynen yapmaya başladı, söylemeye başladı. Hepsi. Ve günün birinde öldüler. Allah bunları topladı. Mahşer günü, hesap günü.
Şimdi böyle bir durumda bugün Müslümanım diyen insanların, bizlerin kafasındaki cevap nedir? Yani kim cennete gidecek, kim cehenneme gidecek? E açık diyorlar. Müslüman evde doğan, Müslümanlığı taklit etti. Namazı, orucu, işte şunu bunu. Onlar Müslüman. E Müslüman cennete gider. Allah onları cennete koyacak. Ama ötekiler Müslüman değil. Ötekiler cehenneme gidecek. Peki ben cehenneme Allah korusun giden birisi olarak Rabbime desem ki, Rabbim kurban olayım. Dünya hayatında sınava gireceğimiz yerleri biz seçmedik, sen seçtin. Hepimiz nerede doğduysak orada gördüğümüzü taklit ettik ve sana geldik. Yani hepimiz eşitiz bu konuda değil mi? Taklit konusunda. Evet. E ya Rabbim, hepimiz eşitsek, aynıysak sonuçlar niye farklı? Ben cehenneme gidiyorum, o cennete gidiyor. Böyle bir itiraz yapılsa Allah'a, bu haklı bir itiraz mı? Vallahi de billahi de haklı bir itiraz. Kafamızdaki yanılgıları atalım. Hep şunu söyleriz. Hocam biz Müslüman memlekette doğmuşuz. Müslüman ailede, Müslüman anne babadan, ezanların okunduğu bilmem vesaire, değil mi? Hocam biz sınavda şu kadar avantajlıyız. Yemin ediyorum bu şeytanın öyle bir tuzağı ki, öyle bir derin tuzağı ki müthiş aldanıyoruz burada. Tamam. Yok böyle bir şey. Allah, mutlak adalet sahibi Allah bir sınav yapacak ama böyle yapacak. Yok böyle bir şey. Şimdi devam edelim. Bir defa taklidi iman makbul değil. Yani taklit, yani iman bir taklit değil. İman dediğimiz iş bir irade işi. Düşünerek, taşınarak bir seçim yapma işi. Bilinç. Öyle yolda giderken gördüğümüz, bulduğumuz bir şey değil. Hani biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz yola uyarız dediler ya. Kur'an ne diyor? Atıyor bunu. Böyle bir şey yok. Atalarımızı üzerinde bulduğumuz yola uyarız. Yani hangi evde, hangi mahallede doğduysak, ne gördüysek biz ona uyarız ya Rabbim. Allah nasıl reddediyor bunu?
Ya atalarınız aklını kullanmayan, doğru yolda olmayan kimseler olsalar da mı? Yani böyle düşünmeden olur mu ya? Ben Müslüman bir evde doğdum. Tamam, annem babam namaz kılıyordu, annem örtülüydü işte vesaire. Peki ben şunu sormayacak mıyım? Ya baba tamam da namaz kılıyoruz da niye namaz kılıyoruz baba? Bak birçok insan namaz kılmıyor. Baba, anne niye oruç tutuyoruz biz? Aç kalıyoruz. Bak birçok insan oruç tutmuyor. Sormayacak mıyım bunu? Hı? Allah bana bunu soracak kafa vermiş. Canlılar içerisinde soru soran tek varlık insan. Tek merak eden varlık insan. Bilinçe sahip olan tek varlık insan. İradeye tek varlık insan. Ben bunu sormayacak mıyım? Kur'an taklidi imanı reddediyor. Bunu açık söyleyeyim. Şimdi <clears throat> yani bu iman işi Allah'tan gelen bilgiye sahip olmadan, Allah'a kulak vermeden, mülkün sahibine kulak vermeden olacak bir iş değil. Tamam, yani ben düşünerek evet beni bir başkasının yarattığının kesinlikle farkındayım. Yaşadığımın mülkün de gökyüzünün de başkası tarafından yaratıldığının farkındayım. Ama yaratıcıyla ilişkim ne olacak benim? Allah'ım sen beni yarattın, buraya koydun. Rabbim sen benden ne istiyorsun? Yani nasıl davranayım sana? Sana giden yol nedir? Hazreti İbrahim'in dediği gibi اَلَّذِي خَلَقَنِ وَيَهْدِينِ. Bak, o beni yarattı, bana yolu gösteren odur. O yol gösterecek. Yolu kendi kafamıza göre tayin edemeyiz ki. Veya yolu hangi evde doğduysak, hangi yolu gördüysek yol budur diyemeyiz ki. Böyle bir şey olamaz. Kur'an reddediyor bunu. Bakın, Fussilet suresinin otuz yedinci ayetini okuyacağım ben size şimdi. <clears throat> İnne fî zâlike lezikra. Bu Kur'an bir öğüttür, bir zikirdir, hatırlatmadır. Ama kim için? Limen kâne lehu kalbun. Kalbi olan kimseler için. Kur'an-ı Kerim'e göre kalp, değerli kardeşlerim, anlama merkezidir. Kalp anlama merkezi. Onların kalpleri vardır, anlamazlar diyor. Anlamak istemezler. İşte az önce söyledim ya, baba biz namaz kılıyoruz da niye kılıyoruz? Ha, ben anlamak istiyorum bunu. İşte bu.
Bak bu Kur'an kalbi olan kimseler için bir öğüttür. Ev elgas sem'a ve huve şehid veya şehit. Gözleriyle görmüşçesine kulağını böyle can kulağını o şeye vererek böyle hareket eden, yani bilinçli bir şekilde hareket eden kimseler için bu Kur'an bir öğüttür. Kur'an insanlara bilgiden ziyade ne verir? <clears throat> Bilinç verir. İnsanda da bunun karşılığı var. Şimdi <clears throat> Kur'an taklidi imanı, taklidi reddediyor dedik. Reddediyor. Az önce anlattık bunu. Bir başka ayet daha okumak istiyorum. Kur'an'ın insanlardan bilinçli davranışlar istediği. Yani Allah katında ancak bizim bilinçli olarak yaptığımız davranışların bir karşılığı var. Taklidin karşılığı yok. Yıllar önceydi. Bir mevlitte hani ayağa kalkıyorlar ya, işte bellerini sıvazlıyorlar. Güya Hazreti Amine doğum yaparken melekler gelmiş bellerini sıvazla, sıvazlamış. O sahnede herkes ayağa kalkar ya, böyle bir kültür var. Daha yıllar önce ben kalkmadım. Sadece istisna olarak ben kalkmadım. Herkes kalktı. Yanımda öğretmen bir arkadaşım var. Ben bekledim ki bir bana sorsun. Ya siz niye kalkmadınız? Kimse sormadı. Ben yanımdakine sordum. Öğretmen arkadaşıma. Hocam e, siz niye kalktınız? Vallahi hocam ne bileyim dedi. Herkes kalktı, ben de kalktım dedi. Niye yaptığını bilmiyor. Ya Allah aşkına bunun karşılığı nasıl olsun? Şimdi Zuhruf suresinin seksen altıncı ayeti. Ve la yemlikul lezine yed'ûne min dûnihi şefâate. Bak. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın şefaati söz konusu. Şefaat Allah'ın elinde. Allah'ın dışında kimse şefaat hakkına sahip değildir. Peki Allah'ın şefaati nedir? Mümin kullarının günahlarını bağışlaması. İman eden, salih amel işleyenlerin günahlarını örteceğim, bağışlayacağım diyor Allah. Heh. Şimdi ayet ne diyor? Onun dışında, yani Allah'ın dışında başka şeylere dua eden kimseler şefaatten nasiplenmeyecekler.
Şefaatten faydalanmayacaklar. Allah'ın dışında bir yere, başka yere dua eden, başka kimselere. Dua edilir mi peki? Allah'ın dışında başka yerlere edilmez. Peki edersek ne olur? Şirk olur. İşte Allah'ın dışında başka şeylere dua edenler şefaatten nasiplenmeyecekler. Çünkü şirk var hayatlarında. İlla men şehide bil hakki ve hum ya'lemun. Ancak bile bile, bilinçli bir şekilde hakka şahitlik eden, yani ne yaptığını bilen, bir şey yapmadığı zaman niçin yapmadığını bilen insanlar Allah'ın şefaatinden nasiplenecekler. Allah bilinç istiyor. Şimdi <clears throat> hutbenin başında dedim ki kardeşlerim, Allah bizleri yeryüzünde farklı yerlerde sınava sokuyor, değil mi? Farklı evlerde doğuyoruz. Peki bu eşitsizlik değil mi? Adaletsizlik değil mi? Değil. Şimdi geleceğim oraya. Üniversite sınavlarına giriyor çocuklarımız. Bizler de girdik zamanında, değil mi? Mesela sen elli yıllık bir ilk harabe bir ilkokulun bir sınıfında sınava girdin. Sen filan modern yeni yapılan lisenin bir sınıfında sınava girdin. Öteki işte en meşhur üniversitelerden biri Boğaziçi'nin işte işletme fakültesinin bir sınıfında girdin. Öteki İTÜ'nün uçak mühendisliği bölümünün bir sınıfında sınava girdi. Farklı farklı yerlerde sınava girdik. Peki farklı yerlerde sınava girmemizin sınavı kazanıp kazanmamaya, sınav sonucuna bir etkisi var mı? Vallahi zerre kadar yok. Herkesin önüne aynı kitapçık konuluyor. Aynı sorular. Ama soruların yeri farklı olabilir. Mesela benim beşinci sorum sizin on ikinci sorunuz. Olabilir. Ama sorular aynı. Peki üniversite sınavında sonucu, puanı belirleyen şey kişinin sınava girdiği yer mi, yoksa kişinin önüne konulan sorulara verdiği tepkiler, cevaplar mı? İkincisi öyle değil mi? Aynen. Yani ya ben Müslüman bir evde doğdum. Rabbim işte Kadir Gecesi'nde doğmuşum. Rabbim işte bana lütfetmiş. Sınavda avantaj sağlamışım. Hepsi hikaye bunların. Geçen hafta anlattım ben size. Bugün Müslüman ailelerden niye Allah'tan uzaklaşan, Allah'ı sorgulayan, namazı terk eden, açılan, saçılan çocuklar çıkıyor? Niye? Hani Müslüman aile dedik, hani şeydik, avantajlıydık hani. Ve her geçen günde artıyor bu. Nerede bu avantaj? Nerede? Avantaj yok.
Avantaj yok. İman bir irade işidir. Tamamen irade işidir. İman dış sebeplerle oluşan veya oluşmayan bir iş değildir. İşte Hazreti Nuh'un oğlunun iman etmemesi, karısının iman etmemesi, bunun yanında zalimlerin daniskası olan Firavun'un sarayında yaşayan o kadının iman etmesi. Neyle izah edilecek bu? İrade. Düşüneceksin. Ya bir hayatta yaşıyorsun ya. Ya bu yol nereye çıkar? Bir bakıyorsun baban ölüyor, annen ölüyor, deden öldü. Ya ölüyoruz, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz ya? Ne oluyor yani? Dünya bir doldur boşalt. İnsan nasıl düşünmez bunları ya? Düşünen insanlar kurtuluyorlar. Kim gibi? Hazreti İbrahim gibi. Bak, putperestin evinde doğmuş. Putperestin evinde, toplumu da zaten şirkin içerisinde. Nasıl çıktın sen bu batağın içinden? Ey İbrahim, nasıl çıktın? Allah'ın verdiği kalbi, aklı, fıtratı kullanarak, yönelerek bitti ya, o kadar. O kadar.
Hocam bir de imtihan demiştin ya. Biz onları görür, duyar ve akleder ettik ki imtihan edelim.
Şimdi zaten baş, başka ayetler okuyacağım ben. Evet. Şimdi Firavun, şimdi özür dilerim. Hazreti Musa Firavun'un yanına gittiği zaman Firavun'a dedi ki ya sen yanlış yapıyorsun, çok ileri gittin. Böyle olmaz. Ben Allah'ın elçisiyim. Rabbin diyor ki öyle değil, böyle olsun. Bak. Yani şimdi sen bana yanlış yolda olduğumu mu söylemek istiyorsun? Evet, sen yanlış yoldasın. E ya benden önceki yüzyıllar boyu atalarım, büyüklerim hep aynı yoldaydı. Yani sen şimdi geçmişimize de sapık mı demek, sapık demek istiyorsun? Böyle mi demek istiyorsun? Orada bir tuzak hazırlıyor Hazreti Musa'ya. Bakın Hazreti Musa şöyle diyor. Gale dedi ki ilmuha inde rabbi fi kitabin. O geçmiş insanların, toplumların bilgisi, onlar hakkındaki hüküm, karar her neyse Rabbimin katında bir kitaptadır. Tescillidir, kayıtlıdır. La yedillu Rabbi ve la yensa. Rabbim şaşırmaz, Rabbim unutmaz. Hani biz diyoruz ya, hocam şimdi sen bana bir şey anlatıyorsun da şimdi sen beni boş ver. Hocam bu Amazonların içerisinde yaşayan bir şeyden haberi olmayanlar nasıl olacak hocam? Hocam Afrika'nın içerisinde kabilelerde yaşayan, hiç cep telefonu görmemiş, hocam nasıl olacak bunlar? Şimdi, şimdi topu, pası taca atmaya kalkma.
Rabbim unutmaz ve şaşırmaz. Yani sana göre ya Allah insanları yaratmış ama birilerini ormanların içinde unuttu. Birilerine elçi göndermeyi unuttu. Ya Allah'tan korkun ya, Allah'tan korkun ya. Şu ellerimizdeki cep telefonları var ya. Cep telefonları. Bir firma yapmış değil mi? Firma, bunu üreten firma her an cep telefonunuza ulaşabiliyor mu? Bu kadar basit. Tabii insanlar bile ürettiği bir cihaza hemen erişebiliyorlar değil mi? Nasıl oluyor da Allah kendi mülkünde yarattığı insanlara erişemesin? Nasıl olur? Unutsun bir yerlerde, şaşırsın. Olur mu böyle bir şey ya? Şimdi <clears throat> bakın, ve in min ümmetin illa hale fiha nezir. Hiçbir topluluk yok, yoktur ki biz ona bir uyarıcı göndermiş olmayalım. Merak etmeyin diyor Allah. Şimdi hutbemin başında okuduğum ayete geleceğim. Asıl can alıcı ayet. Fussilet suresinin elli üçüncü ayeti. Senurihim ayatina fil afaqi ve fi enfusihim. Biz insanlara gerek kendi iç dünyalarında gerekse dış hayatta, dış dünyalarında ayetlerimizi göstereceğiz. Hatta yetebeyyene lehum ennehul hak. Gerçek iyice açığa ortaya çıkıncaya kadar. Yani ben hakikati, gerçeği, doğruyu, sınav sorularını, cevaplarını, her neyse hakikati insanların gözünün içine sokacağım diyor Allah adeta. Bak, hem dış dünyada ayetlerimi yaratacağım, göstereceğim diyor, hem kendi içinizde. Hadi diyelim ki gözün önünde bir olay meydana geldi. Müthiş bir ders çıkartacak bir e, olay ama ne yaptık? İlgilenmedik, gözümüzü kapattık. Allah senin içinde de gösteriyor ayeti. İnsanların içlerinde olana bitene gözünü kapatma şansı var mı? Yok. Yok. Zaten dışarıdakine de kapatırsan Allah'a verecek bir cevabın olmaz. Allah der ki ben sana gösterdim, sen görmek istemedin, bitti. Ben gösterdim sana diyor Allah. Bak bu ayet bütün insanlara diyor ayetlerimi göstereceğim. Yok Amazon'dakilere Allah nasıl ulaşacak? Filan yerdekilere nasıl ulaşacak? O Allah'ın sorunu, merak etme, Allah unutmaz kimseyi. Herkes kendine baksın. Evelem yekfi bi rabbike ennehu ale kulli şeyin şehid. Allah'ın her an her şeye şahit olması yetmiyor mu? Yemin ediyorum bak.
Bir insan var ya, bir insan nerede olursa olsun mülkünde yaşadığım beni yaratan Allah beni her an görüyor, içimdekileri dahi işitiyor, biliyor. Dolayısıyla ben ona karşı ayıp olacak şeyler yapmamalıyım, saygılı olmalıyım. Niyeti taşırsa var ya, zaten Allah insanın içerisine, fıtratına bir sürü güzellikleri koymuş. Kalp, akıl, vicdan, ne derseniz deyin. Çoğu zaman doğruları, yanlışları biliyoruz, görüyoruz. Görüyoruz. Mesela samimi olalım. Diyelim ki Allah'ım sen beni yarattın, bana yolunu göster. Söz veriyorum. Sen bana doğruyu göster, ben kaça mal olursa olsun o doğru ben yapacağım ya Rabbim. Söz. Samimiyet budur. Samimiyet bu. Ama ya Rabbim sen bana hakikatleri, doğruları göster ama hani kaça mal olursa olsun değil de benim fiyattan bana verirsen ben onu alırım, yaparım ya Rabbim. Benim dediğim fiyattan olursa. Biz bugün bunu yaşıyoruz, ikincisini yaşıyoruz. Tamam, bir yerde doğruyu gördük fakat çıkarımıza, menfaatlerimize, bilmem zevkimize aykırı. Ya almıyoruz. Allah gösterdi, almadık. Allah daha ne yapsın? Hı? Zorla gücünü kullanıp bize onu yaptırsın mı? O zaman imtihan olmaz ki. İmtihan olmaz o zaman. Kısacası Allah her an herkese erişebiliyormuş ve hakikatleri gösterebiliyormuş, değil mi? Heh. Geriye ne kaldı? Tercih kaldı, tercih. Sen tercihini nereden tarafa yapacaksın? Ve <clears throat> cehennem, biraz uzatıyorum ama kardeşlerim, yani hakikaten yani şu hutbeleri dostlar işte görsün diye değil. Yani ya bir şey konuşalım ya, bir şeyler konuşalım diye özür dileyerek söylüyorum. Bir ayet, bakın Mülk suresinden <clears throat> sekiz ve on birinci ayetler. Tekâdü temeyyezü minel gayz. O cehennem, o ahiret gününde öfkesinden çatlayacak, patlayacak hale gelir böyle. Cehennem. Külleme ülgiye fiha fevcün. Her topluluk oraya atıldıkça, tamam mı? O cehennemlikler oraya atılır. Se'elehum hazenetühe. Cehennemin görevlileri der ki, sorar onlara. Elem ye'tiküm nezir. Ya size uyarıcı gelmedi mi? Sizin bu dehşetten haberiniz yok muydu? Sorar. Galu, cehennemlikler derler ki, bakın istisnasız. Cehennemlikler derler ki, bele, evet haberimiz vardı, uyarıldık. Hem de bir, üç, beş değil, değil mi? Defalarca uyarıldık.
Kad câne nezirun. Evet, bize elçi şey geldi, uyarıcı geldi. Fakat fekezzebne, biz yalanladık. Kardeşlerim bak, yalanlamayı lütfen Türkçe'de olduğu gibi hayır ya bu yalan ben inanmıyorum şeklinde anlamayın. Yemin ediyorum Kur'an-ı Kerim'e göre yalanlamak, ayetleri yalanlamak demek bir şeyi duyduğu halde, gördüğü halde duymazlıktan, görmezlikten gelip ciddiye almamaktır. Bitti. Tamam. Düşün ya, bir yakınımızın ölmesi bile aslında bir nezir, bir uyarıcı. Ya Allah Allah çok seviyordum, öldü gitti. Ya bu nereye gitti şimdi, ne oluyor? Çünkü ben de arkadan geleceğim yani. Ne oluyor? Yok. O günlerde bir iki böyle Allah rahmet etsin falan iyi adamdı vesaire. İş geçer gider. Niye düşünmeyiz? Bak Allah uyarıyor. Şu pandemi süreci her gün ölüm yağıyor yeryüzüne değil mi? Hani kaç kişi uyandı, kaç kişi aşı yaptırırsak kurtuluruz. İnsanlar kilitlendi buraya, bekliyor. Çok kurtulursun. Evet, ve gulne biz demiştik ki مَا نَزَّلَ اللّٰهُ min şey. Allah bir şey indirmemiş demiştik. İn entum ile fi dalalin kebir. Siz büyük bir sapıtmışlık içindesiniz. Ya geçin konuşmayın demiştik bizi uyaranlara. Galu demişlerdi ki ha cehenneme girenler dediler ki bak şu cümleye çok dikkat edin. Levkünne nesme'u. Keşke işitseydik, dinleseydik. Keşke bize söz söyleyen uyaranları keşke dinleseydik. Bakın. Ev, hadi dinlemedik diyelim. Ne'qilu. Aklımızı kullansaydık ya. Ya bizi buraya koydu biri. Yine istemediğimiz tarihte alacak. Kim koydu, niye koydu, niye alacak, ne oluyor, bu yol nereye gider? Aklımızı da kullanmadık. Hayatı yaşamaya koyulduk. Bu hayata gömüldük, çakıldık. İtiraf ediyorlar. مَا كُنَّ فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ. Evet, böyle davransaydık bugün cehennemin içinde olmayacaktık. فَاَعْتَرَفُوا بِذُنُوبِهِمْ Ve günahkar olduklarını itiraf edecekler. Evet. Mazeret yok, hani bahane yok. Allah gösterdi, sen vazgeçtin. Fesuhkan li eshabis sa'ir. O cehennemlikler Allah'ın azabından, Allah'ın rahmetinden uzak olsun. Yok olsun onlar. Ve ayet böyle bitiyor. Şimdi <clears throat> kardeşlerim, sonuna geldim. Bir nehir, nehir yatağından çıktığı andan itibaren kirlenmeye başlar. Doğru mu? Evet. Affedersin, köylerden geçerken kadınlar çocuklarının o e, pis bezlerini sokarlar, yıkarlar değil mi? Bak. Aynen bunun gibi.
Gerçek berrak din kitabın arasındadır. İki kapağın arasındadır. O din iki kapağın arasından hayata, insanların arasına çıktığı andan itibaren de kirlenmeye başlar. Tamam mı? İnsanlar içine bir sürü bir şeyler katarlar. Bugün hiç kimse doğduğu e, evdeki, aa ben İslam'ın içine doğmuşum. Ya aslında biz zaten işin içindeyiz. Ha? Bu biz zaten işin içindeyiz yanılgısı var ya, müthiş bir tuzak. Nerede işin içindesin? Bugün Müslümanım diyenlerin kafalarındaki, kalplerindeki bir takım inançlar, bir takım davranışları yemin ediyorum Allah'ta karşılığı yok. Hatta şirk, küfür. Nerede? İmanın içine doğduk. Nerede doğduk? O yüzden Allah'ın kitabını bilen insanların sürekli hayatı denetlemeleri gerekiyor. Denetlemeleri gerekiyor ve lütfen biz e, insanlar, biz zaten İslam'ın içine doğduk yanılgısından kurtulalım. Allah'ın verdiği aklı, fikri, vicdanı kullanalım. Hakikaten niçin yaşıyoruz? Bu hayat yolu nereye çıkar? Bir bilinç sahibi olalım ve Rabbimizin şefaatine, o mümin kullarının günahlarını bağışlaması şeklinde ifade ettiğimiz şefaatine de mazhar olalım.